Evet, merhaba dostlar. Ee, on yedi Eylül günlerden Salı. Ee, neredeyiz? Gebze Ballıkayalar Kanyonu ee, parkur başlangıcındayız. Bugün bir ön keşfe geldik. Ee, dört kişilik kadromuzla birlikte. Ee, hafta içi olması sebebiyle gerçekten çok sessiz, sakin e, kanyonun olduğu bölüm. Parçalı bulutlu güzel bir hava var. E, tabii birazcık da sıcaklık hissettiriyor kendini. Tam öğlen vaktindeyiz. Saat on ikiye doğru geliyor. Ee, daha önceden dört beş kez e, burada faaliyet gerçekleştirmiştik. Fakat hani e, genelde gruplar kanyonun sırtından Denizli Köyü'ne doğru rota yaptıkları için kanyonun içine tamamıyla gruplar yürümüyor. Bugün biz kanyonun içinden tamamını yürüyüp e, batı sırtından doğru tekrar ring şeklinde bir yeni bir parkur oluşturacağız. Daha önceden buraları biz dolaşmıştık fakat aradan üç dört yıl geçti. E, patikalar ne kadar tıkandı bilmiyoruz. O yüzden bir ön keşif yapalım dedik. Bugün dört kişilik kadromuzda Ballıkayalar Kanyonu e, parkurumuzu icra edeceğiz. Evet dostlar, bugünkü kadromuz e, başta e, Turgay Bey, ortada İsrafil Bey, hemen e, en sonunda da sevgili Metin Nişancı var. E, benimle birlikte dört kişilik kadroyla bugün şu görmüş olduğunuz Ballıkayalar Kanyonu'nun içinden kuzeye doğru yürüyüp yukarıdaki batı sırtından tekrar buraya ulaşacağız. Hepimiz için güzel bir gün olsun. Ee, yine faaliyet içinden güzel videolar ve fotoğrafları sizlerle beraber paylaşacağız. Ee, parkura start verdik. Şu an kanyonun içindeyiz. Şöyle Ballıkayaların tırmanış e, bölümleri arkadaşlar bunlar. Sırtları. Burada birçok dağcılık kulüpleri e, tırmanış eğitimi veriyor. Şimdi biz de ekibimizle birlikte Metin abi, şuradan çıkacağım ben. Üste. Aha, aynen aynen. Ee, arkadaşlar Ballıkayaların en büyük sıkıntısı, şimdi size şöyle bir elimle göstereceğim ben. Uygun bir noktada. Ee, şöyle uygun bir yer bulabilirsem size tarif edeceğim ee, sıkıntıyı. Şöyle birazcık daha ilerleyelim. Evet, burada bir örneğimiz var. Hemen bunu gösterelim şöyle videodan. Bakın. Şimdi arkadaşlar şu şu bölüm elimle göstereceğim direkt size. Ee, şurayı görüyor musunuz? Parlayan nokta. Arkadaşlar buraya botunuz ne kadar iyi de olsa, ne kadar kaliteli olsa bildiğiniz mermerin üstü gibi. Şu an yağış yok, kuru olmasına rağmen buraya bastığından sizi atıyor. Ballıkayaların en büyük sıkıntısı her an düşme tehlikeniz var. Burada yürürken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, parkurun En e, sıkıntılı noktalarından bir tanesi şu duvarı geçmek. Çünkü biraz önce dediğim gibi mermer gibi kaydığı için hemen şu havuza düşebilirsiniz. Biz şimdi bu e, kuzeydoğu hattını kullandık. Şöyle tarif edeceğim, geliyorum. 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 Evet, oradan doğru çıkıyorsun abi. O ha, bitki örtüsünün yanından doğru ama iyi tutunun.
Sağlı mı?
Acele etmeyin. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Abi dallara fazla güvenme. Taşların da taşları da böyle oynamayan taşları tutun.
Abi kenardan gel.
Hani güvendiğiniz taşları tutun. Devam et abi, devam et, devam et, devam et.
Buradan mı?
Devam et.
Düz mü?
O, o şey incir yaprağı gibi.
Buradan çıkarım ben, buradan çıkarım abi.
Çıkabiliyorsan çık, oradan çık, fark etmez. İsrafil Hoca orası biraz sıkıntılı. Şöyle gelirsen daha iyi olur. Orası biraz kayıyor. Dikkatli ol oradan. Evet. Şöyle ben bir geri kayayım. Size yol açayım.
Hocam dikkatli gel.
Evet.
Çıktık be. Vallahi çık çıktık ya, iyi oldu. Ama sıkıntı yer ha.
Evet İsrafil Hoca.
Geldim geldim. Söyleyeyim.
Tamam, tut. Tutmayayım seni. Sen kendin gel. Şimdi şuradan doğru, hattan doğru devam edeceğiz. Arkadaşlar aşağıda ilk minik şelalemiz burada. Yani parkurun en sıkıntılı noktası aslında burası diyebilirim. Diğerleri çok o kadar sıkıntılı değil ama en sıkıntılı noktası burası.
Yok orada
Sağ taraftan patika var. Arkadaşlar ee, ilk şelalemize ulaştık. Çabuk da ulaştık. Ekip e, kondisyonu iyi olduğu için, tecrübeli de ekip olduğu için çabucak ilk şelaleye ulaştık. Şöyle güzel bir manzaramız var. Şimdi şu arkadaki güneşin kapanmasını bekliyoruz ki bir hep beraber bir güzel bir fotoğraf alalım. Çok da güzel bir manzara var. Evet dostlar, yolculuğumuz devam ediyor. Riskli yerler var. Sıkıntılı yerler var. Oraları dikkatli bir şekilde geçerek patikalardan doğru ilerliyoruz. Her zaman can güvenliği ön planda arkadaşlar. Bakın şöyle de şelale hemen aşağıda. Şu alta ineceğiz birazdan. Buradaki patikayı kullanarak şimdi şelaleye doğru ineceğiz. Şöyle ince sıkıntılı noktalar da var tabii ki arkadaşlar. Evet. Aşağının manzarası da bu şekilde. Şelalemiz, ana şelalemiz aşağıda. Şimdi onu ziyaret edeceğiz. Yukarı doğru da şöyle güzel de bir manzaramız var.
Evet, kanyonun arkadaşlar ilk ee, ana şelalesine geldik. Şimdi burada bir ee, görsel almak için ee, bir, bir birkaç dakika burada vakit geçireceğiz. Ekip de sağlam olduğu için e, parkuru herhalde çabucak bitireceğiz, öyle gözüküyor durum. Yukarıda ekibimiz şelalenin e, aktığı uç kısma doğru yanaşıyor. Evet.
Evet, kafanıza, gözünüze, ayağınıza dikkat edin
Diyorsun.
diyorum.
Meşhur olacaksın.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi aşağı inelim, şuradan devam edelim. Burası çıkmaz, aşağı ineceğiz herhalde.
Aşağıdan inersen daha kolay olur. Bazı noktalarda sulak dere kenarından doğru geçiyoruz. Bakalım durumu nasıl bu sefer. Şimdi Metin abi şu hattan doğru devam edeceğiz. Yanındaki hat var ya, böyle devam edeceğiz. Siz geçin, ben arkadan gelirim.
Yavaş. Acele etmeyelim, elimizi kesmeyelim.
Acele etmeyin, acelemiz yok. Acele etmeyin, yavaş yavaş.
Dikene sarılmayın.
Yani kanyonu biz şu an koşarak tamamlamaya çalışıyoruz, biliyor musun?
Değil mi? Bu diken. Yukarıdan kalmış ya. Bu da şunu diyor, şey yapma. Tam korunaklı yer. Evet. Turluklar için.
Yolculuğumuz seri bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kanyonda bile herhalde dörtün üstünde yürüyormuş gibi bir görüntü var. dört kilometrenin üstünde bir hızla yürüyoruz kanyonda da. Ekip harika dostlar. Hava da kapandı. Şansımıza daha da keyifli olacak. Ee, gerçekten çok sıcak dostlar. Vallahi böyle var ya, suratımızdan terler akıyor. O kadar sıcak. Zaten bu ballı kayaların ee, böyle Eylül'de yürürseniz arkadaşlar çok sıcak. Hele yanınızda yeterli su olmazsa o daha da kötü. Çünkü bunun tecrübesini birkaç kez yaşamıştık. Size tavsiyem, buraya gelen arkadaşlar kesinlikle suyunu fazla alsın. Özellikle havanın sıcak olduğu zamanlarda.
Kayıtta mı sonra?
Evet, kayıttayım videoda. Bir şeyler mi söylemek istiyorsun?
Kayıttan sonra söylüyor, kayıttan sonra söylüyor.
Kayıttan sonra söyleyeceksin.
Aynen öyle.
Şifreli mi?
Şifreli.
<laughs> Ha bak, bu hava iyi oldu ha. Çok güzel.
Esiyor.
Ger- gerçekten güzel oldu. İnşallah böyle parkur bitene kadar böyle kapalı kalır da rahat rahat yürürüz ya. Evet arkadaşlar, şimdi e, kanyonun arka tarafındaki e, ikinci büyük şelaleye gidiyoruz. Ona doğru yavaş yavaş devam ediyoruz. Bu arada mantar. Şimdi ikinci şelaleyi de size birazdan.
O gün ben burada mola vermiştim, burada mola vermiştim de içeride.
Evet, tam bak şurada. Şu karşıdaki doğu tarafı var ya. Bak taşların olduğu yer.
Heh.
Taşların oradan kenara kadar oturduk, taşların dibinde şelaleyi izlemiştik.
Ha, orasıydı değil mi? Evet.
Evet evet orasıydı.
Hatırladım orayı ben.
Biz geldiğimizde yanlış hatırlamıyorsam burası mıydı? Neresiydi? Buradan da bir ekip yukarı doğru tırmanış yapıyordu. Burası mıydı tam olarak emin değilim.
Ha, olabilir. Doğru. İstanbul doğa, doğaydı galiba.
Herhalde öyleydi. Yavaş.
Aç gözlülüğün sonu.
Ne var?
İki tane <laughs> güzel şey gördüm.
Ha.
Ulan dur.
Hiç uğraşma, boş ver, kendini yırtma.
Dur önümde varmış ya. Burada varmış.
Ya zorlayan şey yürümediği zaman çalışıp çok zorluyor ya.
Yani şimdi bir de ben büyük çantaları niye almayın dedim biliyor musun? Hem çantalar takılıyor, yırtılıyor, tamam mı? Böyle ufak eski çantalar alırsanız böyle kullan. Mesela şunun gibi bak, ben bunu uzun zamandan beri kullanmıyordum.
Hı hı.
Hatırlarsın, seninle beraber keşif yürüyüşlerine giderken bunu kullanıyorduk. Bunu ben biraz onardım. Buralarda onu kullanıyorum. Çünkü çantalar pahalı olmuş. yedi bin lira, sekiz bin lira.
Şimdi
Evet, şelaleye arkadaşlar şöyle geldik.
buradan mı?
Şu aradan size göstereyim. Şöyle videoda. Bakın arkadaşlar, burası ikinci büyük şelale ve arkada bir tane daha şelale var arkadaşlar. Onu da birazdan ilerleyince size aktaracağız. Evet, şimdi güzel bir tırmanışa geçtik arkadaşlar. Dikkat edin, acele etmeyin tırmanırken. Acele etmeyin, yavaş yavaş.
Şimdi buradan sonra
Oradan doğru Turgay abi, yan taraftan doğru yukarı sırta çıkacaksın. Devam et oraya.
aşağı mı?
Aha. En tepeye çıkacaksın oradan.
Buradan tepeye nasıl çıktı?
Var oradan bir geçiş. Dur ben de geleyim de.
Tam tersine dön Turgay. Tam tersine dön, oradan tırman.
Şuraya.
Evet. Var mı yol abi? Olacak.
Var var, oradan indik biz. Var. Evet ee, arkadaşlar ikinci ee, tırmanış hattına doğru geldik. Gerçi kanyonun bir bölümü tırmanış. Turgay abi yağmur yağıyor. Bastığın yerlere dikkat et. Evet. Evet. Olduğun yerden hemen sol tarafına doğru. Sol tarafa doğru.
Yukarıdaki taşın üstü çok kaygan. O yukarı çıkınca çok dikkatli durun orada. Evet. Orası çok yoğun kaygan. Yine dikkat et Turgay abi. Taşların hepsi kaygan. Yavaş yavaş gel. Metin abi acele etme. Yavaş yavaş. Buradan şelaleyi görebilirsiniz. Şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle bir şelaleyi de gösterelim. Evet, şelalenin olduğu yerde dostlar burası. Bu arada yağmur başladı. Hava günlük güneşlik giderken dostlar yağmur tekrar start verdi. Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Ee, Ballıkayalar Kanyonu'nun e, arka kuyruğuna doğru ilerliyoruz. Hava kapandı. Hava kapandığı için de gerçekten keyifli oldu. Bir ara şöyle bir iki dakika yağmur attı. Bizi ferahlattı arkadaşlar. Çok sıcaktı inanın. İnanılmaz bir sıcak vardı. Şimdi biraz daha serin.
Alıştıracağım, alıştıracağım.
Evet, kanyon bitti arkadaşlar erkenden. Ekip böyle iyi olunca ee, parkur da çabuk bitiyor.
üç bir yok biliyor musun daha? üç bile olmamış. üç yürümüşüz ama hissedilen sekiz. Net.
Evet. Sesler gelmeye başladı. Hava geliyor dostlar. Gök gürlemeye başladı. Şimdi yukarıyı da göstereyim size. Bakın yağmur bulutları tam tepemizde. Her şey günlük gülistanlık geçerken, sabah saatlerinde buraya gelirken çok güzel bir hava varken anlık olarak hava değişti. Ee, Uludağ faaliyetimizde bu yüzden e, ertelemek zorunda kaldık dostlar. Çünkü Balkanlardan gelen çok yoğun bir yağış gözüküyor. Ve bu yağış Bursa tarafından da geçerse bizi perişan edeceği için ve yıldırım düşme riski olacağı için biz de Uludağ faaliyetimizi daha uygun bir zamana ertelemek zorunda kaldık arkadaşlar. Her zaman can güvenliği ön planda olduğu için olması gereken de bu dostlar. Bu şekilde dağlar her zaman yerinde duruyor. Kesinlikle zorlamamak gerekiyor. Zorlamanın sonucu hayati riskler içeriyor dostlar.
Gel.
Çoklar ya.
Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel oğlum, gel, gel, gel.
Gel hocam gel.
Gel, gel. Gel, gel, gel ya, gel, gel. Gel bakayım, gel. Niye kaçıyorsun ya?
Gel gel gel, korkma korkma gel.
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 Gel, gel oğlum.
Kaçak konuşuyor buradaki. Gel. Bak kaç tane bunlar ya?
Beş. Kaçak var aramızda. <laughs> Neyse İsrafil Hoca, bugün seni kurtaracağım, merak etme. Soluna doğru devam abi. So, o olduğun patikayı hiç bozmadan devam et.
Ma Mahmut Hoca'yı.
<laughs> Mahmut Hoca'ya haber vermek lazım. <laughs> Bu arada uçurum kenarı hayvanları hayvanları ürkütüp de uçağı aşağıda uçurmayalım yanlışlıkla. Bir hayvanlar bir geçsin. Hayvanlar bir kendini bir güvende hissetsin, ondan sonra biz geçelim. Aa bak bizim o burun öbür tarafta kaldı. Bir uğrarız oraya. Ne güzel otluyor. Ayaklarını kaldırmış, görüyor musun otlamayı? Gel. Gel, gel. Ne kadar çok var ya. Metin abi şu bir geçsin de hayvan. Evet dostlar, ee, güzel bir manzaradan fotoğraflarımızı aldıktan sonra yağmur başladı. Hemen burayı terk etmemiz lazım. Günlük güneşlik giden hava birden yağmura döndü. İşte hava böyle arkadaşlar. Ee, ne kadar hava güzel olsa da anlık hava durumu değişebiliyor. Ve güzel bir manzarayı daha terk edip faaliyete birazdan son vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Ballıkayalardan aşağı doğru Tabiat Parkı'nın ana merkezine doğru inmeye çalışıyoruz. Çok fazla da tıkanmamış patika. Gayet stabil. Taşlar çok kaygan oldu yağmur yağdığı için biraz daha dikkatli bir şekilde inmek gerekiyor sadece.
Evet arkadaşlar, ee, Ballıkayalar Kanyonu faaliyetimiz kazasız belasız çok şükür bitti. Ve şimdi ee, güzel bir çay molası vermek için mekana doğru devam ediyoruz. Bugün ee, bu faaliyette olan herkese tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Keyifli güzel bir gün oldu. Evet, Turgay Hocam da geliyor. Evet, böylelikle bir faaliyetin daha sonuna geldik arkadaşlar. Önümüzdeki faaliyetlerde göz- görüşmek üzere.
Haydi şimdi çay içmeye.
Haydi şimdi kendimizi ödüllendirmeye.
Keyif zamanı.
Aynen öyle.
Ama kısaydı ama keyif aldım bunu.
Evet.